Na, aber die sei doch nicht gefräßig. Warte bitte, Papi und Halis, ja? Ha, sind schon da. Oh, guten Abend.
Guten Abend Ulviye.
Guten Abend anneciğim. Tertibi de getirdik bak.
Sen niye geldin Galip?
Amcam gel dedi yenge.
Ben dedim Ulviye, hava soğuk soğuk. Soba yakıyor dükkanda, yangın falan çıkar Allah korusun.
Peki, hemen banyoya girilecek yalnız.
Temizim yenge. Geçen çarşamba hamama gittim.
Olmaz. Gözümle göreceğim. Ayakkabılarını dışarıda çıkar bakayım.
Çıkar tertip.
Oh! Oh! Um Gottes Willen. Bu ne?
Tüh!
Bah!
Kaç gündür ayağında o çoraplar hayırsız.
Oh!
Beşin gibi olmuş.
Ah!
Pis baba pis.
Oh! Doğru banyoya Galip.
Yürü hadi.
Sen de yavrum.
Ben temizim anne.
Olmaz. Böyle oturtmam sizi. Dali Şiner.
Ah, senin yüzünden.
Yürü tertip. Yengemi kızdırma.
Tertemiz yıkanılacak.
Duydunuz mu? Oo, mis gibi bir şeyler kokuyor Ulviye, ne pişirdin?
Sauerkraut mit Rindfleisch.
Hmm, buz gibi bir bira da yanında ha.
Niye getiriyorsun bu pisi Davut? Sonra bir hafta temizlik yapıyorum.
Garip Ulviye, zatürre olacak dükkanda. Şu soğuklar geçene kadar idare et, sevap.
Hiç beni düşünmüyorsun Davut. Heh, sürme elini bir şeye. Önce banyoya.
Aa, bende mi?
Jawohl, sen de. Hı. Hadi bakalım her şey hası, masa başına.
Geldik anneciğim. Köpüklü sularla yıkandık öyle yumuşak yumuşak. Kokla bak.
Oo, aferin benim temiz yavrum. Ellerini uzat. Güzel, geçebilirsin.
Ben de tertemiz oldum yenge.
Aferin. Uzat bakayım ellerini. Tamam, oturabilirsin. Nereye koydun çoraplarını?
Naylon torbaya koyduk anne. Ağzını da bağladık öyle.
Tamam.
Ne demiş atalarımız? Temizlik imandan gelir. İşte böyle.
Bakayım sana da Davut.
Daha neler? Bize de mi teftiş Ulviye? Yıkandık işte. Senin de iyice Almanlığın tuttu bu akşam.
Alman yok Davut. Konuşma öyle Sabri Bey gibi.
Oh biralarımızı içeriz tertip şimdi buz gibi.
İçeriz tertip.
Annemle babam da belki polka yaparlar böyle öpüşe koklaşa.
Al. Konuşma öyle sofranın başında mübarek gün sapık sapık.
Kızdırmasana amcamı.
Ne söyledim şimdi? Ayıp bir şey mi? İnsan karısını öper de koklar da.
Sus terbiyesiz.
Evet, ne söyledi şimdi çocuk? Hemen sapık sapık.
Yüz verme şuna Ulviye.
Ben de evlenince öperim artık.